Kontrol Mimarlık ekranlarına hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bu serimizde taşıyıcı yapı elemanlarını inceleyeceğiz. Yapı elemanları denilince en baştan yani temel zemininden başlamak en uygun olacaktır diye düşünüyorum. O zaman temel zemini nedir diye başlayalım. Üzerine gelen bina yükünü emniyetle taşıyan zemini temel zemini denir. Temel zemini yapının ağırlığı ve sonradan yapıya gelecek yükleri taşıyabilmelidir. Yapının kendi ağırlığından kastım duvar, döşeme, kolon, kiriş ve benzeri yüklerdir. Eğer hesap doğru yapılmazsa yapı oturma yapabilir, eğrilebilir, devrilebilir veya zemine gömülebilir. Yapı kullanılamaz hale gelebilir. Tabi bunun yani günümüzde avantaja dönüştü durumlar da mevcut. İtalya'nın Pisa şehrinde bulunan ve ismini şehirden alan Pisa Kulesi örneği gibi. Yapı güney kısmında olan bir oturmadan dolayı eğilmeye başlar. Eğer yapı kaderine terk edilseydi devrilecekti ama yüklü miktarda restorasyonlarla yapı bir turizm ürünü olarak bütün dünyaya tanıtılmıştır ve bunu hepimiz biliyoruz. Hepimizin belki önünde resimleri var. Gerçi ben İtalya'ya gitmedim ama giden arkadaşlarımızın önünde böyle resim çekmeden dönmezler yani. Bu bir taşıyıcı hatası aslında. Sonradan gelen yüklerden kastım ise insan, malzeme, mobilya, tefriş gibi yüklerdir. Bu yükler bu kadar önemli mi diye düşünebilirsiniz. Ama mesela bir stadyum örneğini düşünün. Bunu genel bütün taşıyıcı elemanlar için tabii söylüyorum. Sadece temel zemin için değil, hepsi için geçerli bu söyledik, bazı söylediklerim. Bir stadyum örneğini düşünün. Aynı anda zıplayan on binlerce insan var. Eğer ki hesaplar düzgün yapılmazsa yani bir faciayla sonuçlanabilir. Ya da bir kütüphane örneğinde mesela çok ciddi oranda kitap yükü vardır ve kitaplar tahmin ettiğinizden çok daha ağırdır. Mesela bir sayfa aşağı yukarı otuz gram olarak düşünürsek üç yüz sayfalık bir kitap kapağıyla beraber bir kilogram civarı ağırlıktadır diye düşünebiliriz. Bu bilgiyle beraber hani dünyadaki meşhur kütüphanelerden biri olan, en çok kitap bulundurduğu söylenen kütüphanelerden biri olan Britanya Kütüphanesi'ni düşünelim. Britanya Kütüphanesi şu anda dünyada en çok kitap bulunduran belki birinci kütüphane ve yüz yetmiş milyon kitaba sahip. Bunlardan bazılarının dijital olduğunu, bazılarının da bir kilogramdan hafif olduğunu düşünelim ve biz hani iyimser bir rakamla yüz yirmi milyon diyelim. Ya bu da bir kilogramla çarparsak yüz yirmi milyon kilogram demektir. Yani düşünebiliyor musunuz? Sadece kitap ağırlığından bahsediyorum, yüz yirmi milyon kilogram. Bu yapı dört yüz yıl önce yapılmış bir yapı. Olmasına rağmen yani bu kadar yüke karşı koyabilmektedir. Demek ki seçilen zemin ne kadar önemlidir. Bunlardan dolayı zemin iyi seçilmelidir. Zeminler çok değişken özellikler gösterebilir. Yani bunlardan dolayı da zemin etüdünün çok iyi yapılması ve zeminin çok iyi tanınması lazım. Zemine göre yapının temel ve taşıyıcı tasarımının iyi yapılması gerekir. O zaman da biraz e, zemin türlerini tanıyalım. Genel olarak üçe ayırabiliriz. Sağlam zemin, orta yapı zemini ve çürük yapı zemini şeklinde. Yani çok basit bir ayrım aslında. Ha, bunlardan ilki sağlam yapı zeminidir. Sağlam yapı zemini genel olarak yani sıkışmayan ve iki üç metre tabakalar halinde olan zemin çeşididir. Bunlar yani püskürük zeminler, granit, bazalt, kalker gibi tortuz zeminler ve metamorfik zeminlerdir. Ayrıca hani taşıma kapasitesine göre Çakıllı zeminlerin kil, kirli topraklar da bu sınıfa girebilir. Sağlam yapı zemininin sağlam yapı zemini olabilmesi için beş ila otuz kilogram bölü santimetre kare arasındaki yükü taşıyabiliyor olması lazım. Hani zaten bundan dolayı sağlam yapı zemini diyoruz bu yapı zeminine. Bu yapı zeminlerini yani kesin görmüşsünüzdür etrafınızda. Eğer atasporumuz olan yani şantiye izlemeyi birazcık yaptıysanız, eğer bir zeminde temel yapılmadan önce büyük kırıcılar, deliciler uğraşıyorsa, orada basit tabirle kayalar parçalanarak uzaklaştırılıyorsa orası sağlam yapı zeminidir. Peki orta yapı zemini nedir? Sıkışabilen üç dört metre kalınlığındaki zemin tabakalarından oluşur. Sağlam zemine sıkışamıyor demiştik. Bu zemin ise sıkışabiliyor. Bu grubun üyeleriyle kumlu ve kirli topraklardır. Yani kirli zeminlerdir daha doğrusu. Orta yapı zemini ortalama dört yüz gram ile beş kilogram bölü santimetre kare taşıma kapasitesine sahiptir. Son olarak çürük yapı zeminini inceleyelim. Bu zemin çeşidi sıkışmaya çok uygundur ve yük altında kayma eğilimindedir. Bu grubun üyeleri ise ince kum, ıslak kil, kirli toprak, bataklıklar, dolgu zeminlerdir. Yani isimlerinden de anlayacağınız üzere kendinizi bunların üzerinde yürürken, hayal ederken bile böyle ayaklarınız içine gömülüyordur. Bu grubun taşıma kapasitesi ile dört yüz ila sekiz yüz gram bölü santimetre kare civarındadır. Yani düşünebiliyor musunuz? Sağlam yapı zemini ile arasında dağlar kadar fark var. Efendim bu bilgilerle beraber ilk videomuzun, bu alandaki ilk videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğenir ve yorum atarsanız bizleri yüreklendirmiş olursunuz. İyi çalışmalar.